7. kapıdaki melek var mı bir şey isteyen muradına nail olsun. Bu gece Kur'an okuyanlara müjdeler olsun. Özellikle hangi sure okumak lazım? Dukan, Dukan suresini. 3 sayfadır. Dukan suresini okusa sabaha kadar 70 bin melek günahlar için istiğfar eder. Hadiste Tirmizi'de var zaten. Herhangi bir gecede Dukan suresini okusa sabaha af olarak çıkar. Hele bu gece ki Berat gecesinden bahsediyoruz o sure. Bu gece okunursa Mutlaka af olur. O kısadır, kolaydır. Nasip olur. İnşallahı rahman. Sekizinci kapıdaki melek, af isteyen var mı mağfiret olsun. Dedim ey Cibri, bu kapılar ne zamana kadar açık kalır? İmsak atana kadar açık kalır. Bu gece Allah'ın kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar azatlıları vardır. Yani bu gecede af olmamak için özel bir direniş lazım. Taksim direnişi gibi bir direniş yaparsan, ya nasıl bir direniş? Ya Rabbi beni affetme diye her şeyi yapacağım dersen o zaman af olmayabilirsin. Yoksa genel bir genel bir bağışlanma vardır. Ama af olmamak için özel gayret lazım. Ne demek? Yani bu gece özel bir içki içmek lazım. Vizinaya gitmek lazım falan böyle özel bir gayret yani. Beni ne olur affetme diyor adam ya. Cehenneme odun alacağım diyor. Özgürlük hakkımı kullanıyorum diyor ya. Ya ne yapacağız şimdi bu adamı da? Ne yapacağız? Ya Rabbi biz yine dua yapacağız. Ya Rabbi affeyle. Ya Rabbi hidayet eyle. Ya Rabbi kalplerini çevir. Ya Rabbi ıslah eyle. Amin yani ne yapacağız? Nasıl duet dua edelim Müslümanlara? veya da Müslümanın çocuğuna yine bir Müslümanın çocuğu ya. Önüne gelen zaten anam kapalı yanlış anlamayın. Hemen izahata başlıyor. Müftünün karısıyım, imamın kocasıyım. Ya kardeşim hele dur hele dur hele ya dur. Müftünün karısı olsan ne olur? Evet, anan kapalı olsa ne olur? Allah ananın başıyla seni affetmez ki sen ayrısın sen. Senin hesabın kendine sen. Gel hele bakalım sen. Baban evliya olsun. Ne yapacak Allah babanın evliyalığını? Sen nesin? Sana soracak. Sen bir tevbe ediyorsan et. Namazın var, kazan var, borcun var. Ya ahirete bile bunlar babasını, anasını anlatacak herhalde ya. Münkernekir meleğine dur hele benim annem kapalıydı. Bir sopa atacak ona. Hele ya mezarda senin ananı mı dinleyecek kardeşim ya? Herkes lehama kesebet, aleyhame kesebet. Hayırdan kazandığın, lehine şerden kazandığın aleyhine. Ve <laughs> la tesiru vaziru Kimse kimsenin suçunu yükünü taşımal. <laughs> la yezi valdun an veledi ve la mevludun ve cazen şeya. Bu kadar ayet var ya. Hiçbir baba ana çocuğundan sebep hesap görmez. Hiçbir çocuk ana babasından sebep ceza görmez. Herkesin işi kendine kullumrin bir makese berahin. Herkes kendi yaptığıyla rehindir, tutsak kalacak. Allah rehinimizi çözsün fazl-ı kerebiyle. Kendi amelimizle bizim rehin bağlarımızı çözsün Allah. Amin. Amelimiz çözebilir. Başkasının ameli gelip benim bağımı çözmez. Onun için bu gece mevsimdir. Tevbe edelim, dönüş yapalım. Allah'a yönelelim ya. Dua yapalım.